Merhaba arkadaşlar, ben Kaan Muhammet Şahin. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir İngilizce dersiyle karşınızdayım. Bugünkü dersimiz A bir düzey ve bu A birdeki otuz yedinci dersimiz. İlk parçamızın adı A School Day, bir okul günü ve hemen okuyalım. A School Day. School starts at eight in the morning. His mom woke him up at six thirty. He yawned and got out of bed. He got dressed. He ate breakfast. He ate a bowl of cereal for breakfast. His favorite cereal was Cheerios. He also ate a banana. Bananas are yellow outside and white inside. He drank a glass of orange juice. Oranges are orange outside and orange inside. He ate a piece of toast with butter on it. Brown toast, yellow butter. He drank a glass of milk. Then he brushed his teeth. He kissed his mom goodbye. He walked outside. He walked outside to the school bus stop. It was two blocks away. He met his friend Bobby. They talked while they waited for the bus. The bus arrived. He said hello to the bus driver. He and Bobby sat together on the bus. They talked about baseball. The bus ride took twenty minutes. They got to school at seven thirty. The bus driver said, Have fun in school. They always did. Okay. A school day. School starts, school starts, okul başlar. At eight, sekizde başlar. In the morning, sabahleyin. His mom, onun annesi, woke up, woke him up, onu woke up, uyandırdı. At six thirty, altı otuzda onu uyandırdı. He yawned, o esnedi. And got out of bed, of bed, yataktan got out, çıktı. He got dressed, o giyindi. He ate breakfast, o breakfast, kahvaltı yedi. He ate, o yedi, a bowl of cereal, a bowl bir kase, a bowl of cereal, gevrek yedi. Cereal gevrek demek, for breakfast kahvaltıda. His favorite cereal, onun favori gevreği, yani en sevdiği gevrek was Cheerios, Cheerios'tu, was the. He also, o aynı zamanda ate yedi, a banana bir muz yedi. Bananas muzlar are yellow, sarıdır. Are yellow outside, yani dışarıdan bakıldığında dışından sarıdır. And white inside, içinden de white beyazdır. He drank, o içti. A glass of bir bardak orange juice, portakal suyu içti. Oranges are orange outside. Portakallar dışarıdan orange, turuncu rengidir. And orange ve turuncu rengidir. Inside, içinde de, yani içinden bakıldığında turuncu rengidir. He ate, o yedi. A piece of bir parça tost yedi. With butter on it, yani üzerinde, on it üzerinde butter, tereyağı olunan tost yedi. Brown toast, kahverengi tost. Yellow butter, sarı tereyağı. He drank, o içti. A glass of bir bardak milk, süt içti.
Then daha sonra he brushed, o fırçaladı. His teeth, dişlerini fırçaladı. He kissed, öptü. His mom, annesini öptü. He kissed his mom goodbye. Yani annesine e, güle güle öpücüğü verdi. He walked, yürüdü. He walked outside, çıktı. To school bus stop, okulun otobüsünün durağına. The school bus stop, okul otobüs durağına walk outside, çıktı, dışarı yürüdü. O it was two blocks away, iki blok e, ötedeydi, uzaklıktaydı. Away, uzaklıkta, ötede anlamında. He met his friend Bobby. He met buluştu. His friend arkadaşı Bobby. Arkadaşı Bobby ile buluştu. They talked, onlar konuştular. While iken, while they waited, beklerken konuştular. For the bus, otobüsü beklerken. The bus, otobüs arrived, vardı. He said hello, o merhaba dedi. Kime? To the bus driver, otobüs şoförüne. He and Bobby, o ve Bobby sat oturdular. Together birlikte oturdular. On the bus, otobüste. They talked, konuştular. About baseball, beyzbol hakkında konuştular. The bus ride, otobüs yolculuğu, otobüs seferi, e, seferi took sürdü. twenty minutes, yirmi dakika sürdü. They got to school, okula vardılar. At seven thirty, yedi otuzda got to school, okula vardılar. The bus driver, otobüs şoförü said dedi ki, have fun in school, okulda iyi eğlenceler. Yani güzel bir gününüz olsun okulda anlamında. They always did. Onlar da her zaman öyle yaptılar zaten demiş. They always did. Diğer parçamız arkadaşlar a pizza, bir pizza okuyalım. A pizza. Daddy, let's order a pizza, Billy said. That sounds like a good idea, said his dad. They looked at a menu. They looked at a menu they had at home. What kind do you want? His dad asked. Billy wanted a large pizza. He wanted a pizza with four toppings. He wanted cheese, pepperoni, ham and pineapple. His dad said that sounded good. He called the pizza place. They don't have any pineapple, Dad told Billy. What do you want is instead? Billy wanted sausage instead. His dad ordered sausage instead of pineapple. About thirty minutes later, there was a knock on the door. It was the pizza man. Here is your pizza, he told Billy's dad. That'll be sixteen dollars. Dad paid the pizza man. He also gave him a tip. Dad took the pizza to the living room. A baseball game was on T V. Billy and his dad started to eat the pizza in the living room.
I hope the Yankees lose, Billy told his dad. I hope the Yankees lose too, his dad said. Evet arkadaşlar, a pizza diyor. Hep birlikte çevirelim. Evet, dedi babacığım, let's order, sipariş edelim. Sipariş verelim. A pizza, bir pizza sipariş edelim. Let's arkadaşlar yapalım edelim anlamına geliyor tek Türkçe. Order da sipariş etmek anlamında. Billy said, Billy dedi. That sounds, bu gözüküyor. That sounds like a good idea. Bu iyi bir fikir gibi gözüküyor. Yani kulağa hoş bir fikirmiş gibi geliyor da çevirebilirsiniz. That sounds like a good idea. Said his dad. Babası böyle dedi. They looked, baktılar. At a menu, bir menüye baktılar. Hangi menü? A menu they had at home. Evde olan, evde bulundurdukları bir menüye baktılar. What kind, ne tür? What kind do you want? Ne tür istiyorsun? His dad asked, babası sordu. Billy wanted, Billy istiyordu. A large pizza, yani large, büyük boy pizza istiyordu. He wanted, o istiyordu. A pizza, bir pizza istiyordu. With four toppings, dört tane e, süslemesi olan ya da üstlemesi olan. Yani topping dediğimiz pizzaya koyduğumuz malzeme oluyor. Üzerine koyduğumuz topping zaten üstten geliyor. Yani böyle üst üste koymak gibi üstüne koyduklarımız. He wanted, o istiyordu. Cheese peynirli, pepperoni biberli, ham salamlı and pineapple ve e, pineapple Türkçesi neydi? Ananaslı e, bir pizza istiyordu. His dad said, babası dedi, that sounded good. Yani bunun kulağa hoş geldiğini söyledi. He called, aradı. The pizza place, pizza yerini yani pizzacıyı aradı. They don't have, onların yok. Any pineapple, onların hiç ananası kalmamış diye Dad told Billy, babası Billy'ye told söyledi. What do you want? Ne istiyorsun? Instead, instead yerine demek. Instead, instead, bunun yerine ne istiyorsun diye sordu. Billy wanted, Billy istiyordu. Sausage instead, instead. Ee, Billy instead ya da instead bunun yerine sausage yani sosis istiyordu. His dad, babası ordered, sipariş etti. Sausage, sosis sipariş etti. His dad, babası ordered, sipariş etti. Sausage, sausage sipariş etti. Instead of pineapple, uh, instead of yerine yani instead of pineapple ananas yerine sosis şey Türkçesi sosis sipariş etti. About thirty minutes later, about takriben otuz minutes dakika sonra there was vardı a knock, yani a knock da arkadaşlar şu şekilde ben vuruyorum.
Yani kapıya tıklama vardı diyor. On the door, kapıda. Bu it was the pizza man, pizzacıydı. Here is, buyurun diyor. Here is your pizza. Buyurun pizzanız. He told, o demiş. Billy's dad, Billy'nin babasına dedi. That'll be sixteen dollars. Yani bu on altı dolar tutacak. on altı dolar anlamında. Dad paid, ada babası ödedi. The pizza man, pizzacıya paid, parasını ödedi. He, o, also aynı zamanda gave verdi. Him ona a tip, bir bahşiş verdi. Dad took, babası götürdü. The pizza, pizzayı götürdü. To the living room, oturma odasına. A baseball game, bir beyzbol maçı was on T V, televizyondaydı. Billy and his dad, Billy ve his dad babası started başladılar to eat yemeye, the pizza, pizza yemeye başladılar in the living room, oturma odasında. I hope, umarım, the Yankees, Yankeeler lose, kaybeder diye Billy told his dad, Billy dad'ine, babasına söyledi. I hope, umarım, the Yankees lose too. Babası da his dad said, babası da umarım Yankeeler kaybeder diye söylemiş. Diğer parçamız He climbs trees. O ağaçlara tırmanır. He climbs trees. It's time to go to bed, Danny's mom said. But I am not sleepy, Danny complained. He wasn't sleepy because he had taken a nap before dinner. He had slept for almost one hour. Before his nap, he was in the park. He liked to go to the park. The park was full of trees. He loved to climb the trees. His mom told him not to climb the trees. He might fall and hurt himself. He didn't obey his mom. It was fun to climb trees. It was fun to climb higher and higher. It was fun to be taller than adults. It was fun to look down on the adults. One time he found a bird's nest. It was empty. He would visit it again in springtime. Maybe baby birds would be in the nest. Danny always went to the park after school. The trees in the park were like a second home to him. His mom said that maybe he was part monkey. He kissed his mom and said good night. Once in bed, he counted trees so that he could go to sleep. He climbs trees. O trees, ağaçlara tırmanır. It's time, zamanı. It's time to go to bed. Hani yatma zamanı. Danny's mom said. Danny'nin annesi dedi. But ama I'm not sleepy. Uykulu değilim. Sleepy uykulu. Yani uykum gelmedi anlamında. Danny complained. Danny şikayet etti. Complain şikayet etmek. He wasn't sleepy. O uykulu değildi. Because çünkü he had taken a nap. Kestirmişti. Take a nap kestirmek. E, had verb üç past perfect tense yapmıştı. Because he had taken a nap, o kestirmişti. Before dinner, akşam yemeğinden önce şekerleme yapmıştı, kestirmişti.
He had slept, uyumuştu. For almost, neredeyse one hour, bir saat uyumuştu. Before his nap, o şekerlemesinden önce he was in the park, parktaydı. He liked, severdi. To go to, gitmeyi, the park, parka gitmeyi severdi. The park, park was full, doluydu. Of trees, ağaçlarla doluydu. He loved, o severdi. To climb, tırmanmayı, the trees, ağaçlara tırmanmayı severdi. His mom, onun annesi, told dedi, him ona dedi, not to yapmamasını, not to climb the trees, ağaçlara tırmanmamasını söyledi. He might fall, düşebilirdi, and hurt himself, kendini inciltebilirdi. Might olasılık, fall düşmek, hurt incitmek. He, o, didn't obey, uymadı. His mom, yani annesine itaat etmedi, annesinin sözünü dinlemedi. It was fun, eğlenceliydi. To climb trees, ağaçlara tırmanmak. It was fun, eğlenceliydi. To climb, tırmanmak, higher and higher, daha yukarı, daha yükseğe tırmanmak güzeldi. It was fun, hoştu, güzeldi. To be olmak, taller, daha uzun olmak, than adults, yetişkinlerden daha uzun olmak eğlenceliydi. Adult yetişkin. It was fun to look down, aşağı bakmak güzeldi. On the adults, yani yetişkinlere yukarıdan bakmak güzeldi anlamında. One time, bir keresinde he found buldu, a bird's nest, bir kuşun nest yuvasını buldu. It was empty, boştu. Nest yuva, empty boş. He would visit, ziyaret edecekti, it onu, again, tekrardan ziyaret edecekti. In springtime, bahar geldiğinde. Maybe, belki de baby birds, bebek kuşlar would be olacaklardı. In the nest, yuvada olacaklardı. Danny always went, Danny her zaman gitti. To the park, parka gitti. After school, okuldan sonra. The trees, ağaçlar, in the park, parktaki ağaçlar were like gibiydiler. A second home, ikinci bir ev gibiydiler. To him, ona, onun için. His mom, annesi said dedi ki, that, şunu söylemiş. Maybe, belki de o, he was part monkey, bir parça maymundu. Bunu söylemiş. Monkey maymun. He, o, kissed öptü. His mom, annesini öptü. And ve said dedi, good night, iyi geceler dedi. Once in bed, bir kere yatağa girdi ya da yatağa girdiği zaman, girdiğinde he counted saydı, trees ağaçları saydı, so that ebilsin diye, so that he could go to sleep, yani uyuyabilmek için ağaçları saydı.
Diğer parçamız arkadaşlar The Birthday Party. Doğum günü partisi. The Birthday Party. It was Susan's birthday party. She was seven years old. She was born July eighteenth. She was in second grade. She had many friends. She had friends in school. She had friends at church. She had friends in swim class. She had friends in dance class. Nancy was her best friend. Nancy and Susan did everything together. Susan invited all her friends to her party. All her friends came to the party. It was a pool party. The pool party was in her backyard. About thirty kids came to her pool party. There was a lot to eat. They had hamburgers and hot dogs. They had oranges, apples and bananas. They had cake, candy and marshmallows. They had soda and juice. There was a lot to do. They swam in the pool. They dove off the diving board. They floated on the floats. They played many different games. Everyone had fun. Everyone had a good time. No one wanted to go home. No one could wait until Susan turned eight. The Birthday Party, doğum günü partisi. It was Susan's birthday party. Diyor ki Susan'ın doğum günü partisiydi. She was seven years old. O yedi yaşındaydı. She was born July eighteenth. on sekiz July'da yani Temmuz'da doğmuştu. She was in second grade. O ikinci sınıftaydı. Grade sınıf demek. She had onun vardı many friends. Bir sürü arkadaşı vardı. She had friends in school. Okulda arkadaşları vardı. She had friends at church. Kilisede arkadaşları vardı. She had friends in swim class. Yüzme sınıfında, yüzme dersinde arkadaşları vardı. She had friends in dance class. Dans sınıfında arkadaşları vardı. Nancy was her best friend. Nancy onun en iyi arkadaşıydı. Nancy and Susan, Nancy ve Susan did yaptılar everything, her şeyi together birlikte yaptılar. Susan invited, Susan davet etti. All her friends, bütün arkadaşlarını to her party, partisine davet etti. All her friends, bütün arkadaşları came geldiler, to the party, partiye geldiler. It was a pool party. Bu bir havuz partisiydi. Pool havuz demek. The pool party, havuz partisi was in her backyard, yard bahçe demek, onun arka bahçesindeydi. About takriben thirty kids, takriben otuz çocuk came geldi to her pool party, onun havuz partisine otuz çocuk geldi. There was vardı, a lot bir sürü vardı, to eat yiyecek bir sürü şey vardı. They had onların vardı hamburgers, hamburgerleri and hot dogs ve sosisli sandviçleri vardı.
They had, onların vardı, hamburgers and hot dogs, onların hamburgerleri ve sosis sandviçleri vardı. They had, onların vardı, oranges, portakalları, apples, elmaları and bananas, yani portakal, elma, muz hepsi varmış onların. They had cake, candy, ee, onların kek yani pastaları, candy, şekerlemeleri and marshmallows ve marshmallowları vardı. They had soda and juice diyor. Soda gazoz demek, juice meyve suyu. Onların so, yani meyve suyu şey gazozları ve meyve suyu vardı. There was vardı a lot yap, bir sürü to do yapacak bir sürü şey vardı. They swam yüzdüler in the pool havuzda yüzdüler. They do, dove off. Dove'un birinci hali dive dalmak demek. They dove off daldılar. The diving board yani bu atlama tahtasından daldılar. They floated yüzdüler on the floats. Float dediği arkadaşlar hem suyun üzerinde yüzmek kalmak demek hem de bu e, suyun üzerindeki bu kolluklar şişme şeyler var ya batmamak için onlara diyoruz. Bu e, şişme artık e, şeylerde e, yüzdüler. They played oynadılar. E, many pek çok different games farklı oyun oynadılar. Everyone had fun. Herkes eğlendi. Everyone had a good time. Herkes iyi zaman geçirdi. No one hiç kimse wanted istemiyordu to go home. Eve gitmek istemiyordu. No one could wait. Kimse bekleyemezdi. Until kadar Susan turned eight. Yani kimse Susan turned eight. sekiz yaşına girene kadar bekleyemezdi anlamında. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Kendinize çok iyi